Neler oluyor burada? Hmm.
Hepsi Sebastian'ın suçu.
Ha?
Günlüğüne garip şeyler yazıyordu.
Onu zorla aldın sen.
Bu kadarı yeter. Her ikiniz de durun. Bu davranışınız kabul edilemez. Siz uslanana kadar bu günlük bende kalacak.
Ne? <laughs> Ama efendim bunu yapamazsınız. Biz bu hafta sonu...
Tek kelime daha etme genç adam. Teneffüs sona erdi çocuklar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hmm.
Şimdi mağara çekirgelerini öğreneceğiz. Bu güzel böcekler sadece geceleri çıkar ve bir sonraki öğünlerini arar. Bu yüzden genelde mağaralarda olurlar.
Hı? Casper'a günlüğüne el konulduğunu söyleyecek misin?
Otların veya kayaların arasına girerler.
Yapamam. Ona bunu söyleyemem.
Onları görünce tanımak istiyorsanız eğer bu çok kolaydır.
Hafta sonu geziye çıkacaktık. Ondan önce geri almak zorundayım.
Çünkü çok belirgin bir formları vardır.
Hı?
Ama Bay Sebastian beni dinlemediği için mağara çekirgeleriyle ilgili bir sunum yapacağı benziyor. Hem de yarın sabah.
Ha, hey Ben! Oh, ben de seni çok özledim. Ah, İnan bana çok kötü bir gün geçirdim.
Ah, Sebastian, demek buradasın. Git çantanı topla ve acele et. Kristal mağarasına gidiyoruz.
Ha? Ne? Bugün mü? Ama aa,
Evet, plan değişti. Hava birden çok güzelleşti. Şimdi git hazırlan ve günlüğü de unutma.
aa, günlüğü mü? Aa, evet, e, doğru. E, elbette günlüğü. Ee, hadi yürü Bel. Bel, sana çok önemli bir görev vereceğim. Sınıfa gidip günlüğümü almanı istiyorum senden. Tıpkı buna benzeyen bir defter. Sonra da mağaraya girmeden getirip bana vereceksin. Bay Turner'ın çekmecesinde. Kimseler yok. Ve ben kimseye görünme, anladın mı beni? Tamam, bu işimi görecek. <laughs> Büyük babam fark etmeyecek. Ben hazırım.
Ha? Bel gelmiyor mu?
Aa, aa, hayır hayır, onu uyandırmak istemedim. Ateşin yanında çok mutluydu.
Ah, şey, pekala yürü o zaman. Hadi gidelim.
Hmm.
Ho ho, bak Sebastian, uzun boynuzlu kın kanat.
Hı?
Ne kadar güzel değil mi?
Aa, evet. Bu sabah okulda böcek dersimizde ondan bahsediyorduk.
Güzel. İşte senin günlüğe ekleyebileceğin bir şey.
Hı?
Hiç endişelenme Roberta. Bu tedaviyle baş dönmenin geçeceğini garanti edebilirim.
<laughs>
İşte geldik. Mağaranın girişindeyiz.
<laughs>
<laughs> Kristaller mağaranın içlerinde. Hadi gidelim.
Vay canına! Burası kristal dolu. Harika.
Neden desteksiz gelmeni istemediğimi anladın mı? Burada kaybolmak işten bile değil. Ama şimdi ikimiz de senin becerikli ellerindeyiz. Şimdi sıra günlüğe bakıp da bir çıkış belirlemeye geldi.
Evet, elbette.
Aa! İşte bu köpek.
Ben mi?
<laughs> Hayır, kristal köpek. Evet ve kazan da hemen solunda olmalı.
Vay!
Yoksa sağında mıydı? Hatırlayamadım. Ee, Sebastian.
Aa, doğru doğru, evet, e, günlüğe bakıyorum. Hatırla, hatırla Sebastian. Hmm, olmuyor. Aa, duman, kazan, elbette. E, bu taraftan tabii. Günlüğümüz bu tarafı gösteriyor.
İşte bu kazan.
Müthiş.
Şimdi ne tarafa?
Aa, aa, aa. Angelina'nın mantarları. E, bu taraftan büyük baba. Umarım yanılmamışımdır.
Oh, burası amma sıcak oldu. Soldan dediğine emin misin sen? Bu kısımları hiç hatırlayamadım. Günlüğü bana verebilir misin Sebastian? Angelina'nın notlarının faydası olabilir.
Aa, yok, gerek yok. Ben hemen bakıyorum. Evet. E, aa,
Ama bu benim günlüğüm değil.
hı. Özür dilerim büyük baba. Öğretmenim okulda elimden aldı ve sana söyleyemedim çünkü ben... Aa, bu da ne?
Dikkat et Sebastian, mağara çökmek üzere.
Aa, aa!
Ben!
Bizi kurtardın.
Evet, sonunda bize katılmaya karar verdin, öyle mi Ben?
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Yolumuz kapanmış ama. Geri gitmemize imkan yok. Bu sıcakta da uzun süre dayanamayız.
Başka bir yol bulabileceğiz. Bel günlüğü geri getirmiş.
Ama bu okulun karnesi Sebastian. Matematikte pek iyi olmadığın anlaşılıyor.
Aa.
Kapana kısıldık. Bir çıkış yolu olmalı ama nerede? Daha önce mağaranın bu kısmına hiç gelmedim.
Ha? Bak, bir çekirge. İşte buldum. Bunu daha bu sabah Bay Turner'ın dersinde öğrenmiştik. Mağara çekirgeleri sadece geceleri yiyecek bir şey bulmaya çıkardı. Onu takip edersek çıkış yolunu bulabiliriz.
Çekirgeler uzaklaştı.
Aa, hayır, gittiler. Sanki burada kaldık.
Şimdi vazgeçmenin sırası değil Sebastian.
Bekle, ben bir şey bulmuşa benziyor. Gidelim. Çıkış bu. Eve dönüyoruz. Sen bir harikasın Bel. Yaşasın! <laughs> Başardık.
<laughs> Evet, başardık. İkiniz de çok iyiydiniz. İşte bu sayede dışarı çıkabildik. Güçlerimizi birleştirdik. Üçümüz birden.
Dördümüz. Senin küçük mantar resimlerin bizi doğru yöne götürdü Angelina. Şey, en azından Morflanguç'ta.
Aa, buna sevindim. Bakıyorum şimdi de kendi süslemelerini yapıyorsun.
Hmm. Hmm. Hmm.
<laughs>
Şey, ben bizi tehlikeye attığım için çok üzgünüm. Günlükle ilgili doğruyu söylemem gerekirdi.
Evet, söylemen gerekirdi Sebastian. Yalan hiçbir şeyin mazereti olamaz. Ama o mağaradayken gerçek bir dağcı olmak için günlüğe ihtiyacın olmadığını ispatladın. Ve ben de bununla gurur duydum.
Ha?
Ve hikayemizin ana fikri de şu. Hızlı olmak çözüm değildir. Önemli olan istikrarlı olmaktır. Bu da tam olarak ne demek? Sebastian?
Aa, şey yani eve gitme zamanı mı?
Daha kesin olmak gerekirse süratle aceleyi birbirine karıştırmamak gerekiyor. Lütfen yarınki zirve yarışında bunu aklınızdan çıkarmayın. Roket Dağı'na bayrağını dikmeyi başaran ilk öğrenci ödülü kazanacak. Ama daha da önemlisi...
Kocaman bir aşk pastası olacak.
Ha, okul nihayet bitti. Buraya gel ben. Ha? Bekle. Koca bir pasta değilim. Seni aç gözlü maymun.
Zaten sana pasta falan da olmayacak yabani çocuk.
Ha? Gerçekten kazanacağını mı düşünüyorsun Cameron? Senin hızlı yaptığın tek şey yorulmaktır.
Hmm. Ben Gabriel'dan bahsediyorum. Çünkü benim şampiyonum o.
Evet, sen kazanamayacaksın. Ben Roket Dağı'nı ezbere bilirim. Profesyonelim.
Ve ben de hepinizi geride bırakacağımı biliyorum.
Ha, sen mi? Sen yarışı asla kazanamazsın. <laughs>
Peki nedenmiş o? İyi kız olduğu için mi yoksa?
<laughs> Şey evet, hayır, yani yani hayır ay, ama e, şey...
Ha? Hmm.
Ha.
Evet, ben bu hafta Linet'i çalışırken gördüm ve gerçekten hepimizi yenecek güçte.
Hı? Hmm. Seni yeneceği kesin de Gabriel'ı yenebileceğinden şüpheliyim.
Hmm. En iyi koşan kazansın diyelim.
Bel bile benim tarafımı